Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere HTML'de meta etiketinden biraz bahsetmek istiyorum. Hemen notepad'imi açayım. Evet arkadaşlar, şimdi bu meta etiketleri ilk önce şunu söyleyeyim. Body kısmına yazılmaz. Çünkü biz burada bir şey, bir link, yazı veya bir şey vermiyoruz. O yüzden bunlar head alanına yazılır. Head alanını şöyle biraz genişletelim. Evet. Şimdi ilk önce yazayım. Öyle anlatayım. Name eşittir author, yani meta etiketlerinde bir şeyler, sayfa hakkında bilgiler veriyoruz veya tanımlamalar yapıyoruz. Author bu ne? Sayfa kim tarafından tasarlandı, kim tarafından yazıldı? Author bu anlama geliyor. Content, yani şöyle content eşittir kim tarafından? Fırtına 1. Bunu yazdıktan sonra kapatıyorum. Bir aşağı iniyorum. Meta name, bu taraf şimdi bu ne olsun? Sayfa kim tarafından editlendi? Kim tarafından rezerve edildi? Bunu yazıyorum. O da bu şekilde olsun. Reserved boşluk content eşittir. Buna da bir şey yazalım. Ahmet yazalım buna da. Bir tane daha açıyorum. Meta name eşittir. Sayfa kim tarafından, pardon. Sayfa ne ile yazıldı? Şimdi ben burada ne kullanıyorum? Gördüğünüz gibi not defteri, yani notepad kullanıyorum. O zaman şöyle yazacağım. Generator. Yani sayfa ne ile yapıldı? Ne ile yazıldı? Content eşittir. Ne yazıyorum? Notepad. Notepad'de yazdıktan sonra kapatıyorum. Şimdi burada belirttiğim bu 3 tane meta etiketi HTML hazırlayacağınız çalışmalarda zorunlu değil. Ama yazmak isterseniz yazın. Bunlar yani sayfada illa olacak diye bir kavram yok. Ama şimdi söyleyeceğim iki tane sayfalarda mutlaka olması gereken etiketlerden iki tanesidir. İlkini yazıyorum. Meta name eşittir bir tane tırnak keywords. Keywords. Bu ne demek? Hemen şu content'i de yazayım. Anlatacağım.
Content eşittir. Bu keyword sizin hazırlayacağınız HTML sayfaları. Mesela sayfanızı yayınladınız. Domain, host, ne her neyse aldınız. Bu Google veya Yahoo gibi gelişmiş arama yöneticilerinde mesela şuraya ben bir şey tanımlıyorum. Bir şey yazıyorum. Mesela HTML yazdım. Google veya Yahoo gibi büyük arama yöneticilerinde arandığında, mesela HTML diye arandığında çıkan sonuçlardan bir tanesi de, arama sonuçlarında çıkan sayfalardan bir tanesi de sizin sayfanız olacak. Neden? Biz buraya çünkü HTML yazdık. O yüzden bunları kullanmanızı mutlaka öneriyorum. Buraya istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Sadece bir virgül vermeniz yeterlidir. Yani yazdığınız tanımdan sonra bir virgül yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi böyle. Bunu da mutlaka kullanmanız gerekiyor. Diğerini de yazayım. Meta açmadık ya. Meta name eşittir. Bu da description. Hemen onu da yazayım. Description. Evet, doğru yazdım sanırım. Content. Şimdi bu content sayfayı tanımlamak açısından önemli. Yani sayfayı bir yere yönlendireceğiniz zaman sayfayı tanımlamanız gerekmekte. Bunun için önemli. Bunu da kullanmanızı tavsiye ediyorum. Buraya mesela bir tanım. Ahmet. Örnek sayfa Ahmet diye tanımlandı gibi. Şimdi şunları söyle yazdıktan sonra şu ilk üç tanesi zorunlu değil. Yani yazmak zorunda değilsiniz. Yani kullanmasanız da olur. Bir şey kaybetmezsiniz. Ama şu iki tanesi oluşturacağınız çalışmalarda, sayfalarınızda kullanmanızı mutlaka tavsiye ediyoruz. Onun haricinde meta ile ilgili son bir şey daha belirtmek istiyorum. Mesela meta'ya öyle bir şey yazalım ki şu kadar saniye sonra beni bir belirleyeceğim sayfaya yönlendirsin. Onu nasıl yapacağız? Hemen bakalım. Şöyle meta boşluk http tire, ilk önce yazayım. Öyle anlatayım. Equif. Evet, yanlış yazmadım sanırım. Eşittir. Refresh. Sayfa yenilendi. Content eşittir. Kaç saniye sonra gitsin? 6 saniye sonra gitsin. Noktalı virgül URL yönlendirilecek sayfa.
Şöyle yazayım. http // www.cyberwarrior.org. Şunu yazdıktan sonra dendeni kapatıyorum ve etiketimi de kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar şunu bir satır aşağı alalım. Açalım bakalım olacak mı? Şurada bir tane noktayı kaybetmişim. Şimdi arkadaşlar ben şuraya yazdığım sayfa açılacak. Meta'ya bir şey yazdık. HTTP sayfa yenilenecek. HTTP çalışmamız tanımlıyoruz. 6 saniye buraya yazdığım 6 saniye 6 saniye sonra URL kısmına yazdığım sayfaya gidecek. Bakalım gidecek mi? Hemen şurayı kaydedelim. Sayfa açıldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gördüğünüz gibi sayfa yönlendirdi. Bu açıdan bu meta etiketi çok güzel, yararlı. Sayfanızı yönlendirmek için bunu kullanabilirsiniz. Bakın tekrar söylüyorum. Ne yazmıştık? Cyber Warrior. Ne oldu? Cyberwire'a yönlendirdi. Kaç saniye sonra? 6 saniye sonra. Sayfayı yenile. 6 saniye bekle. HTTP yani belirlediğim adrese git. Burada böyle bir tanımlama yaptık. Evet arkadaşlar, bir son olarak meta etiketiyle artık daha söyleyeceğim bir şey yok. Body kısmında ufak bir iki özellik daha göstereceğim ve dersimizi bitireceğim. Şimdi ben öyle bir şey yazayım ki body kısmına sayfa açıldığında bana ekrana bir mesaj gelsin. Bu nasıl olacak? Hemen yazalım. On load eşittir alert parantez aç, sayfam açıldı. Şunu kapat ve parantezi de kapat. Şöyle de kapattım. Ben şimdi burada ne diyorum? Body kısmı görüntüleneceği zaman buraya geliyor. Hemen buraya da bir şey yazalım. Haberci, haberci, destek, team, video grubu, I, fırtına, I1. Şimdi body kısmına geliyor sayfayı açarken onload alert, yani sayfa açılmadan önce buraya sayfam açıldı diye bir mesaj gösterecek ekrana. Ama şu yönlendirmeyi silelim. Daha görmek açısından direkt yönlendirmesin sayfayı. Sayfamı yenilediğimde bakalım olacak mı? Sayfamı kaydediyorum. CTRL S ile kaydettim. Sayfamı yeniliyorum. Tabii bir öncekine geleceğiz. Şuradan açayım. Açtım.
Sayfam açılıyor. Yazı geldi. Ancak burada benim ActiveX denetimlerinde biraz sorun var. Şuna izin ver dediğimde bakın direkt geldi ekrana. Sayfam açıldı. Burada ben ne mesaj yazmıştım? Sayfam açıldı yazsın. Gördüğünüz gibi sayfam açıldı. Bu böyle mesaj da verebiliyoruz. Bir de sayfayı kapatırken mesaj verelim bir de. Onun içinde şu çift tırnağı silip onun load yani kapanırken eşittir aynı. Yine aynı yazma, hiçbir şey fark etmiyor. Alert alert parantez aç, bir tane tırnak, sayfam kapandı. Şöyle parantezi kapatıp şurada denden koymayı unutmuşuz. Şunu da kapattığımda olacak. Sayfamı kaydediyorum. Kaydettim. CTRL S ile bir daha kaydettim. Ve aşağı indiriyorum. Sayfamı yeniliyorum. Sayfam açıldı. Oraya yazmıştık. Yok, sayfam kapandı. Bu ne? Şimdi HTML sayfası kapanıyor ya. Hemen sayfam kapandı yazısı geldi. Tekrar sayfa açıldı. Ben bunu kapattığımda, şuradan kapattığımda tekrar sayfam kapandı yazısı gelecek. Onu da hemen tıkladım. Gördüğünüz gibi sayfam kapandı yazısı geldi. Evet arkadaşlar, bunları da bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Bu videolu anlatım Haberci Destek Team video grubu tarafından hazırlanmıştır arkadaşlar. İyi günler. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere HTML'de meta etiketinden biraz bahsetmek istiyorum. Hemen notepad'imi açayım. Evet arkadaşlar, şimdi bu meta etiketleri ilk önce şunu söyleyeyim. Body kısmına yazılmaz. Çünkü biz burada bir şey, bir link, yazı veya bir şey vermiyoruz. O yüzden bunlar head alanına yazılır. Head alanını şöyle biraz genişletelim. Evet. Şimdi ilk önce yazayım. Öyle anlatayım. Name eşittir author. Yani meta etiketlerinde bir şeyler, sayfa hakkında bilgiler veriyoruz veya tanımlamalar yapıyoruz. Author bu ne? Sayfa kim tarafından tasarlandı? Kim tarafından yazıldı? Author bu anlama geliyor. Content, yani şöyle content eşittir kim tarafından? Fırtına 1.
Bunu yazdıktan sonra kapatıyorum. Bir aşağı iniyorum. Meta name, bu taraf, şimdi bu ne olsun? Sayfa kim tarafından editlendi? Kim tarafından rezerve edildi? Bunu yazıyorum. O da bu şekilde olsun. Received boşluk content eşittir. Buna da bir şey yazalım. Ahmet yazalım buna da. Bir tane daha açıyorum. Meta name eşittir. Sayfa kim tarafından, pardon. Sayfa ne ile yazıldı? Şimdi ben burada ne kullanıyorum? Gördüğünüz gibi not defteri, yani notepad kullanıyorum. O zaman şöyle yazacağım. Generator. Yani sayfa ne ile yapıldı? Ne ile yazıldı? Content eşittir. Ne yazıyorum? Notepad. Notepad'de yazdıktan sonra kapatıyorum. Şimdi burada belirttiğim bu 3 tane meta etiketi HTML hazırlayacağınız çalışmalarda zorunlu değil. Ama yazmak isterseniz yazın. Bunlar yani sayfada illa olacak diye bir kavram yok. Ama şimdi söyleyeceğim iki tane sayfalarda mutlaka olması gereken etiketlerden iki tanesidir. İlkini yazıyorum. Meta name eşittir. Bir tane tırnak keywords. Keywords. Bu ne demek? Hemen şu content'i de yazayım. Anlatacağım. Content eşittir. Bu keywords sizin hazırlayacağınız HTML sayfaları. Mesela sayfanızı yayınladınız. Domain, host, ne her neyse aldınız. Bu Google veya Yahoo gibi gelişmiş arama yöneticilerinde mesela şuraya ben bir şey tanımlıyorum. Bir şey yazıyorum. Mesela HTML yazdım. Google veya Yahoo gibi büyük arama yöneticilerinde arandığında, mesela HTML diye arandığında çıkan sonuçlardan bir tanesi de, arama sonuçlarında çıkan sayfalardan bir tanesi de sizin sayfanız olacak. Neden? Biz buraya çünkü HTML yazdık. O yüzden bunları kullanmanızı mutlaka öneriyorum. Buraya istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Sadece bir virgül vermeniz yeterlidir. Yani yazdığınız tanımdan sonra bir virgül yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi böyle. Bunu da mutlaka kullanmanız gerekiyor. Diğerini de yazayım. Meta açmadık ya. Meta name eşittir. Bu da description. Hemen onu da yazayım. Description. Evet, doğru yazdım sanırım. Content. Şimdi bu content sayfayı tanımlamak açısından önemli. Yani sayfayı bir yere yönlendireceğiniz zaman sayfayı tanımlamanız